Herkese merhaba. Minicikhobim YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Penguen Windy'nin ayak videosunu çekeceğiz. Ben tekini göstereceğim. Diğerini de siz aynı şekilde öreceksiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İki renk ip kullanacaktık. Bir açık, bir koyu renk. Ben yaptığım siyah bedenli penguende açık pembe ve koyu pembe kullanmıştım. Ayaklarını bunu da mavi kullandığım için açık maviyle yapacağım. Açık maviyi alıp sihirli halka yaparak başlıyoruz. 8 tane sık iğne ile dolduracağım sihirli halkamı. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane sihirli halka doldurdum ve sihirli halkamı doldurdum ve kapatıyorum. Spiral olarak devam ediyorum. 8 ilmeğimi çift batarak sıramı tamamlayacağım. Her ilmeğe çift batacağım yani. Gördüğünüz gibi aynı yere çift batıyorum. Evet. 8 ilmeğimin hepsine çift batarak sıramı tamamladım. Elimde şu an toplam 16 ilmeğim var. Bir sonraki sırada bir tek bir çift yaparak 8 defa tekrar edeceğim. Sıra başına kadar bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde devam ediyoruz. Bir tek, sonraki ilmeğime çift batıyorum. Bir tek sık iğne örüyorum. Sonraki ilmeğime çift batıyorum.
Bir tek sık iğne örüyorum. Sonraki ilmeğime çift batıyorum. Bir tek sık iğne örüyorum. Sonraki ilmeğime çift batıyorum. Bir tek sık iğne örüyorum. Sonraki ilmeğime çift batıyorum. Bir tek sık iğne örüyorum. Sonraki ilmeğime çift batıyorum. Bir tek sık iğne örüyorum. Sonraki ilmeğime çift batıyorum. Bir tek sık iğne örüyorum. Sonrakine çift batıyorum. Ve sıra başına geldim. Şu an elimde toplam 24 ilmeğim var. 2 tek bir çift şeklinde diğer sırama devam edeceğim. 1, 2 tane tek sık iğne ördüm. Sonraki ilmeğime çift batıyorum. 1, 2 tane tek ördüm. Sonrakine çift batıyorum. 1, 2 tane tek ördüm. Sonrakine çift batıyorum. 2 tek bir çift, 2 tek bir çift şeklinde tüm sırayı tamamlayacağım. 2 tek, sonrakine çift batıyorum. 1, 2 tek, sonrakine çift batıyorum. 1, 2 tek ve sonrakine çift batıyorum. 1, 2 tek ve sonrakine çift batıyorum. 1, 2 tek, sonrakine çift batıyorum. Ve sıra başına geldim. Elimde şu an 32 ilmeğim var. Ben diğer parçayı örmüştüm. Diğer parça üzerinden göstereceğim. Şu 3 tane tırnak şeklinde yapıyoruz. Bu tırnak şeklinde yaptığımız yerin artırmasını ayrı yapacağım. Şu an o kısma geldim. O kısmı anlatacağım. Daha fazla artıracağım yani bu yarım kısmında. Şimdi orayı anlatıyorum. 8 tane bir tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Tek tek sayarak ilerleyin. Bir tek, bir çift, bir oldu. Bir tek, bir çift, 2 oldu. Bir tek, bir çift, 3 oldu. Bir tek, bir çift, 4 oldu. Bir tek, bir çift, 5 oldu. Bir tek, bir çift, 6 oldu. Bir tek, bir çift, 7 oldu. Bir tek, bir çift, 8 oldu. Şöyle sıra başını size göstereyim.
Sıra başım şurası. Bakın tam yarısı. Örgümün tam yarısına kadar bir tek bir çift. 8 defa tek tek sayarak ilerlerseniz tam gelecektir ilmek. Buradan gerisine de 3 tek bir çift şeklinde 4 defa yapacağım. 1, 2, 3 tek, sonrakine çift batıyorum. 1, 2, 3 tek, sonrakine çift batıyorum. 2 oldu. 1, 2, 3 tek ve sonrakine çift batıyorum. 1 tek, 2 tek, 3 tek ve sonrakine çift batıyorum. Sıra başına geldim. Burada ilmek sayım 44 oldu. Buradan itibaren arkadaşlar 6 sıra düz öreceğim. Yani her ilmeğime tek sık iğne örerek 6 sıra boyunca ilerleyeceğim. Bu şekilde her ilmeğime tek sık iğne örüyorum. 6 sıra boyunca ilerliyorum. 6 sıra ilerliyorum. 6 sıra düz örüp hemen geliyorum. Evet, şimdi 44 sıra ilmeğim, 44 ilmeğimi 6 sıra boyunca ördüm düz bir şekilde. Şimdi artık kesmesini yapacağız. Şu kısımda fazla bir artırma yapmıştık. İlk önce onu keseceğiz. 8 tane bir tek bir çift yapacağız sıra boyunca. Sayalım. Bir tek ördüm. Bir tek bir kesme pardon. Bir kesme yapıyorum. Bir oldu. Bir tek ördüm. Bir kesme yaptım. 2 oldu. Bir tek ördüm. Bir kesme yaptım. 3 oldu. Bir tek ördüm. Bir kesme yaptım. 4 oldu. Bir tek ördüm. Bir kesme yaptım. 5 oldu. Bir tek ördüm. Bir kesme yaptım. 5 oldu. Bir tek ördüm. Bir kesme yaptım. 6 oldu. Bir tek ördüm. Bir kesme yaptım. 7 oldu. Bir tek ördüm. Bir kesme yaptım. 8 oldu. Şimdi bunun devamında 4 defa 3 tek bir kesme yapacağız. 1, 2, 3 tek ördüm. Bir kesme yapıyorum. 1, 2, 3 tek ördüm. Bir kesme yapıyorum. 2 oldu. 1, 2, 3 tek ördüm. Bir kesme yapıyorum.
Bir sayalım, denk gelmedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 defa yapmışız şeyi. Bir tek bir kesmeyi 8 defa yapacağız. Sonra 3 tek bir kesme yapacağız. 3, 4 defa. 2, 3, bir kesme yapıyorum. 1 oldu. Baştan sayıyorum. Yarısından itibaren 1, 2, 3, bir kesme yapıyorum. 2 oldu. 1, 2, 3, bir kesme yapıyorum. 3 oldu. 1, 2, 3, bir kesme yapıyorum. 4 oldu ve sıra başına geldim. Şu an elimde 32 ilmeğim var. Kesmeli işlemlerine devam edeceğim. 2 tek bir kesme yapacağım burada. 8 defa 8 tekrar. 1, 2 tane örüyorum tek, sonra kesme yapıyorum. 1, sıra başına kadar 2 tek bir kesme. 1, 2 tek ördüm ve bir kesme yapıyorum. 1, 2, 2 tek ördüm, bir kesme yapıyorum. 1, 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 2 tek ördüm, bir kesme yapıyorum. Bakalım, sıra başına geldim. Şu an elimde 24 ilmeğim kaldı. Bir dahaki sıraya bir tek bir kesme şeklinde devam ediyorum. Bir tek ördüm. Bir kesme yapıyorum. Bir tek ördüm. Bir kesme yapıyorum. Bir tek ördüm. Bir kesme yapıyorum. Bir tek ördüm. Ve bir tane kesme yapıyorum. Bir tek bir kesme, bir tek bir kesme yaparak sıra başına kadar gidiyorum.
Evet, bir tek bir kesme sıramı tamamladım. Sıra başına geldim. Bir tek bir kesme, bir tek bir kesme yaparak. Şimdi burada örgümün içerisini dolduracağım. Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Evet, içerisini dolduruyoruz. Çok sert olmayacak çünkü tırnaklarını yapacağımız için ona göre doldurun. Şu şekilde yumuşak bir hal alacak doldurduğunuzda. Evet, son sıramız artık kesme ve kapatma sırası. 8 tane kesme yapacağız. Evet. Kesmelerimi bitirdim. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. İlmek kaydırma yapıp zincirimi çekiyorum. Şimdi hem tırnaklarımızı yapacağımız için hem de bedene dikeceğimiz için ayakları uzun bir ip koparıyorum, kesiyorum. Şimdi iğnemizi alalım. İpimizden geçirelim.
Şimdi ön kısmında artırmayı fazla yapmıştık. Bu yüzden çentik kısmını da, hani tırnak kısmını da ön kısma yapacağız. Şu ilmek belirleyicimiz sıramızın başı. Yani şu ön kısmını da artırmamız daha fazla. O yüzden başta öncelikle şu orta kısmından çıkıyoruz iğnemizle. İpimizi çıkartıyoruz. İyice sıkıp şu aralıkta iki tane çentik yapacağız. 2 ya da 3. 3 yapmanız daha mantıklı. Şöyle alıyoruz. Yine orta kısmından batıp sihirli halkamızın ortasından çıkıyoruz. Ve ipimizi iyice çekiyoruz. Şu kadar aralık bırakıp tekrardan ortadan batıp arka ortaya çıkıyoruz. Yine iyice sıkıyoruz. Aynı şekilde aynı mesafede bir tırnak daha yapıyoruz. Yine ortadan çıkıyoruz. İyice sıkıyoruz. Aynı şeyi baştan tekrarlıyoruz. Tek kat olmasın, hem destek olsun hem de daha belirgin olsun diye. Şu orta kısmından tekrar son defa alıyorum. Sıkıca. Buraya düğümleyeceğim.
Evet. Görüntüsü bu şekilde oluyor. 3 tırnak. Şu alt kısmı görünecek zaten. İpi kesmiyoruz. Dediğim gibi gövdeye dikeceğiz. Şu ilmek belirleyici olarak yaptığımız ipi içerisine çekiyorum. Diğerini de aynı şekilde örüyorum. Ve ayaklarım hazır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.